Kocaeli Pergola sunar. Kocaeli Karamürsel'de Osman Bey'in malikanesi için yaptığımız otomatik, açılır kapanır, ışıklı, pergola ve tam otomatik giyotin cam sistemi montajımız. Karamürsel, villa, teras kapama. Sıcak yaz akşamlarında, balkonunuzda, verandanızda, terasınızda, çayın, kahvenin ve sohbetin keyfi bir başka olur. Müstakil evler için, villa için, balkon ve bahçeler için, anahtar teslim, otomatik pergola ve tam otomatik üç perdeli giyotin cam sistemleri. Gününüzün belirli zamanlarında, bahçenizde ya da balkonunuzda sakin bir zaman geçirmek istiyorsunuz, ancak hava koşulları her zaman istediğimiz gibi olmayabilir. İşte pergola bu durumlarda en çok tercih edilen bir unsur olarak bize yardımcı olmaktadır. Teknolojik gelişmelere uygun olarak tasarlanabilen, yapılacak olan alan için özel tasarım uygulanabilen otomatik, ışıklı, açılır kapanır pergola ve giyotinli cam modellerimiz için bizim ile hemen iletişime geçebilir, ücretsiz keşif ile teklif alabilirsiniz. Pergola özellikleri: Otomatik açılabilen kapanabilen, L E D veya normal ışıklar ile teknolojiye uygun tasarımlar eklenebilen, istenilen seviyede durdurulabilen, açılır kapanır, otomatik, bahçe, balkon, teras, villa için ideal teras kapatma modelidir. Teras üzerinde oldukça güzel ve şık görünüm sunan pergola, birçok alanda kullanım kolaylığı sunmaktadır. Yapı ruhsatı gerektirmez, otomatik açılır, kapanır, ergonomik, fonksiyonel ve en önemlisi, dört mevsim mekanı kullanma imkanı sağlar. Motorlu, kumandalı, otomatik, istenilen seviyede durdurulabilir, L E D ışıklandırmalı, hareketli, her mevsimde kullanılabilen, motoru sayesinde tam açık ya da tam kapalı olarak otomatik, kumandalı, raylı sisteme sahip, elektrostatik toz boya, bütün hava koşulları ve iklim olaylarına karşı dayanıklı, alev yürütmeme özelliğine sahip, ray sistemli. Uzaktan kumandalı, triger kayış ve rulman makara sistemi, alüminyum yağmur ve dere inişi. Balkonlar, teraslar için oldukça şık bir görünüm sağlar. Serin yaz akşamlarında çay, kahve keyfini pergola ile yaşamak ayrıcalıktır. Terasınızı kapatmanın en güzel, en ideal yolu pergoladır. Hem kullanışı kolay, hem de yeni alan oluşturur. L E D veya istenilen ışık seçenekleri ile kullanım alanında oldukça kolaylıklar sunar. Işıklı teras pergola modellerinde, mekanın özelliği ele alınarak özel yapılmaktadır. Bu pergola sisteminde istenilen seviyede durdurulabilme özelliği, ileri sarma, geri sarma, durdurulabilme fonksiyonları mevcuttur.
Teraslarınıza, istenilen ebat ve tasarımlarda, istenilen özelliklere göre otomatik pergola yapıyoruz. Aynı malikane için giyotin cam özellikleri. Giyotin camlı terasımız, istenilen tercihe göre otomatik olarak açılabilir ve kapanabilir. Cam kalınlığı yeterli olduğu için, ısı, ses gibi etkenler tesir etmemektedir. Giyotin camlar, hem görüş açısı olarak, hem de şeffaf olarak balkonlarda da kullanılmaktadır. Teknolojik olarak motorlu, otomatik seçenekler de eklenebilmektedir. Dış mekana özel tasarım yapılmış giyotin camlar, istenirse dış ortam koşullarından faydalanmak ya da engellemek için açılır ve kapanır olarak hazırlanır. Boydan boya giyotin cam ile kaplı olan terasta, üçe katlanan, duruma göre ikiye katlanan giyotin camlar, müşteri memnuniyetine odaklı olarak tasarlanıp hazırlanmıştır. Üç basamak olarak görünmesi, tam kapalı halidir. Üstteki tek camın indirilmesi, içeriye hava akışını sağlamaktadır. İki cam olarak aşağıya çekilmesi, hava akışı ile beraber, dış ortamın görünmesi, daha ferah bir ortam elde etmek için tasarlanmıştır. Otomatik kanatları sayesinde istenildiği yerde durdurulabilen giyotin cam sistemleri, yaz, kış her mevsimde kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Terasınız size özel olsun. Estetik görünüm ile farkınızı gösterin. Teras katınızı modern, estetik yaşam alanına dönüştürüyoruz. Mevsimlerin tadını çıkarın. Villanıza, terasınıza, balkonunuza otomatik pergola, ışıklı pergola, açılır kapanır pergola yaptırabilir, hava koşullarına uygun olarak dilediğinizde açabilir, kapatabilirsiniz. Dilerseniz sabit, dilerseniz otomatik seçenekleriyle Kocaeli Rem Pergola size bir telefon kadar yakındır. Terasınızda ışıklı otomatik pergola yaptırmak isterseniz, bizim ile iletişime geçebilir, teklif alabilir, fiyat öğrenebilirsiniz. Pergola siparişleriniz, deneyimli pergola ustalarımız tarafından özenle montajı yapılır. Kocaeli, Sakarya, Düzce, Yalova illerinde ve ilçelerinde pergola, pergola tente, giyotin cam hizmeti vermekteyiz. Referanslarımız, müşterilerimizin memnuniyeti bizim için ilk esastır. Sizler de villa, teras, balkon ve işletmelere, işyerinize, lokanta, mağaza, otel, kafe, restoranınıza, ister sabit, ister açılıp kapanan seçenekleri ile L E D aydınlatmalı, otomatik pergola, giyotin camlı pergola, tente pergola, askılı pergola, ışıklı pergola, giyotin cam sistemi yaptırmayı düşünüyorsanız hemen bizim ile iletişime geçebilirsiniz. Daha önce montajı tamamlanan örneklerimize Google haritalarda, Facebook, Instagram, internet sitemiz kocaeli pergola nokta com üzerinden de sayfalarımıza bakabilir, bize danışarak ücretsiz keşif ile fiyat teklifi alabilirsiniz.
Güzel günlerde kullanmanız temennisiyle. Kocaeli Rem Pergola. Aziz Mahmut Karaman. E-mail adresimiz info et kocaeli pergola nokta com, cep telefonu ve WhatsApp numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz yüz yetmiş altı on üç otuz dört.